Akdeniz'in mavi derinliklerinden doğaya ve bilime uzanan bir köprü. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretme ve Eğitim Enstitüsü, 2004 yılından bu yana su ürünleri alanında öncü rol üstlenmektedir. Enstitü Müdürlüğümüz, Demre ve Antalya kampüslerinde nitelikli personeli ve güçlü altyapısıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Ülkemizin deniz ve iç su kaynaklarının sürdürülebilirliği için su kalitesi, sucul biyolojik çeşitlilik, balık stokları yönetimi, istilacı türler, endemik ve nesli tehlike altındaki türler, alternatif yetiştiricilik türleri ve modelleri ile çevresel ve sosyoekonomik göstergeler üzerine kapsamlı araştırmalar yürütülmektedir. Deniz ve iç sulardaki balık biyoçeşitliliğinin ve ekonomik öneme sahip stokların izlenmesi, ticari balıkçılığa bağımlı ve bağımsız biyolojik verilerin toplanması ve değerlendirilmesi, iklim değişiminin yerli olmayan ve istilacı türlerin ekosistemlere ve balıkçılığa etkilerinin izlenmesi, balık türlerinin değer zincir analizleri ve balıkçılığın sosyoekonomik değişimi konularında birçok ulusal ve uluslararası proje yürütülmekte, Akdeniz ve Ege Denizi'nde balıkçılığın sürdürülebilirliği için yol haritaları oluşturulmaktadır. Akdeniz Araştırma Bir gemisiyle ülkemiz karasularında olduğu kadar uluslararası sularda da araştırma seferleri gerçekleştirilmektedir. Kapalı devre, akuaponik ve entegre multitrofik yetiştiricilik sistemleri gibi çevre dostu yetiştiricilik modelleri üzerine yapılan araştırmalarla sektörün yeşil dönüşümüne öncülük edilmektedir. Ulusal stratejimize uyumlu olarak mikroalg ve makroalg üretiminin entegre edildiği yenilikçi biyoteknoloji projeleriyle çeşitli endüstriler için yerel ham madde ve katkı maddeleri üretim süreçleri geliştirilmektedir. Balık sağlığı ve refahını artırmak için yem ham madde ve katkı maddeleri, doğal ve destekleyici ürünler, parazitoloji, viroloji, bakteriyoloji, farmakoloji, toksikoloji, histoloji ve patoloji alanlarında su ürünleri sağlığını tehdit eden etkenlerin teşhisi, kontrolü ve tedavisine yönelik araştırmalar yürütülmektedir. Yerel genetik kaynakları kullanarak ve genetik çeşitliliğimizi gözeterek yürütülen ıslah çalışmalarımızla büyüme performansı yanı sıra, hastalıklara ve değişen çevresel koşullara dirençli balık nesilleri üretilmesi hedeflenmekte, su ürünleri yetiştiriciliği sektörünün geleceği garanti altına alınmaktadır. Enstitümüz faaliyetlerini insan, hayvan ve ekosistem sağlığını sürdürülebilir bir şekilde dengelemeyi ve iyileştirmeyi amaçlayan tek sağlık yaklaşımı doğrultusunda sağlıklı çevre, sağlıklı balık ve güvenilir gıda hedefiyle sürdürmektedir. Enstitümüz, iki kampüste bulunan kuluçkahane ve yavru büyütme altyapısıyla hem tatlı su hem de deniz balığı üretme kapasitesine sahip Türkiye'nin önde gelen kurumlarından biridir. Tesislerimizde hali hazırda sazan, Avrupa ve Afrika yayın balığı, mersin balığı, çipura ve levrek üretimi yapılmaktadır. Balıklandırma ve yavru temini yoluyla kuruluşundan bugüne kadar ülke ekonomisine, kırsal kalkınmaya, balıkçılık ve yetiştiricilik sektörünün gelişimine önemli katkı sağlanmıştır.
Türkiye İç Sularını Balıklandırma Projesi kapsamında her yıl yaklaşık 6 milyon sazan yavrusu üretilerek iç su kaynaklarının balıklandırılmasıyla balıkçılığımız desteklenmekte, levrek, çipura ve Avrupa yayın balığı yavrularıyla doğal popülasyonlar güçlendirilmektedir. Yılan balığı, sarı ağız, minekop, mırmır, lahos, mersin balığı ve mavi yengeç gibi potansiyel türlerin üretim ve yetiştiricilik metotlarının geliştirilmesine yönelik araştırmalara devam edilmektedir. Süs balıkları yetiştiriciliği tekniklerinin yaygınlaştırılmasıyla yetiştiricilik sektörü çeşitlendirilmekte ve yeni iş olanakları oluşturulmaktadır. Ayrıca üniversiteler ve diğer kurumların araştırmalarda ihtiyaç duyduğu zebra balığı ve Nil tilapyası gibi deney hayvanlarının üretimi gerçekleştirilmektedir. Yalnızca ticari öneme sahip balıklar değil, endemik ve nesli tehlike altındaki türlerin üretimiyle doğal yaşam alanlarındaki popülasyonlar ve genetik çeşitliliğimiz korunmaktadır. Enstitümüz yalnızca bir araştırma ve üretim merkezi değil, aynı zamanda bilgi ve deneyimin paylaşıldığı bir eğitim üssüdür. Konaklama ve toplantılar için sahip olduğu modern altyapısıyla, ulusal eğitimler ile Orta Asya, Orta Doğu, Afrika ve D8 ülkelerine yönelik teknik eğitim programlarına, çalıştay ve sempozyumlar gibi akademik organizasyona da ev sahipliği yapmaktadır. Yürütülen araştırmalardan elde edilen bulgular, ulusal ve uluslararası platformlarda paylaşılmakta, yayın ve yayın faaliyetleri aracılığıyla sektöre aktarılmaktadır. Hayvan deneyleriyle ilgili Sucul Hayvan Yerel Etik Kurulu tarafından sertifikasyon ve eğitim faaliyetleri gerçekleştirilmektedir. Enstitümüz, araştırma, üretme ve eğitim faaliyetleri yanı sıra sucul ekosistemlerin korunması görevini de yürütmektedir. Orta Akdeniz'de yayılım gösteren balık türlerinin yavruları için beslenme alanı oluşturan ve 56 balık ile 20 kuş türüne ev sahipliği yapan yaklaşık 300 hektarlık yüzey alanına sahip Beymelek Dalyanı, Enstitü Müdürlüğümüzce işletilmekte, izlenmekte ve korunmaktadır. Enstitü altyapımız ve uzman ekibimizle birlikte ekosistemlerin sürdürülebilirliğini ve biyoçeşitliliğin korunmasını öncelik edinerek balıkçılık ve yetiştiricilik sektörümüzün gelişimine destek oluyor, halkımızın sağlıklı su ürünlerine ulaşmasına katkıda bulunuyoruz. Bilimin ışığında araştırıyor, üretime öncülük ediyor, bilgiyi paylaşıyoruz.